Yıllar sonra filiz veren irşad çekirdeği, Ebu Süfyan ailesini İslam'a ilk davet. Resul-i Ekrem Hazretleri sallallahu aleyhi ve sellem gelen bir ayetin emrine uymuş, en yakınlarından tebliğ ve irşada başlamıştı. Zira ayette Bismillahirrahmanirrahim, en yakınlarından ikaz ve irşada başla, onları isyanları halinde ilahi azapla korkut buyuruluyordu. Sadakallahu lazim. Bu sebeple Mekke'deki zor şartlara, ağır baskılara rağmen nübüvvet vazifesini bulduğu her fırsatta yapıyor, müsait her zeminde ilahi emirleri tebliğe çalışıyordu. Nitekim Mekke'nin dışında kıra doğru yol alırken önünde hayvanlarına binmiş olarak gidenleri gördü. Dikkatlice baktığında bunları tanımakta güçlük çekmedi. Biri Ebu Süfyan idi. Terkisinde de hanımı Hindi vardı. Öndeki eşekte ise küçük çocuk Muaviye binili halde gidiyorlardı. Yolun tenhalığından söyleyeceği sözleri kolayca dinleyecekleri ümidi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi süratli yürümeye mecbur etti. Yaklaşınca onlara seslendi. Bineğinin üzerinden geriye dönüp bakan Ebu Süfyan, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi görünce durakladı. Hemen öndeki Muaviye'ye seslendi. Oğlum sen in de gelen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem binsin. Muaviye eşeğinden indi. Erişen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yapılan teklifi kabul ederek eşeğe bindi. Birlikte yola devam ettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tebliğin tam zamanı geldiğini düşündüğünden hemen söze başladı. Ey Harbin oğlu Ebu Süfyan, ey Utbe'nin kızı Hind, beni iyi dinleyin. Vallahi günün birinde öleceksiniz, sonra tekrar dirileceksiniz. Dirilince iyiler, İslamiyet'in emirlerini yaşayanlar cennete gidecek. Kötüler, İslam'ın emirlerini reddedenler de cehenneme sürülecek. Ben size hakkın kendisini söylüyorum. Siz benim ikaz edip azapla korkuttuğum ilklerdensiniz. Sözlerimi yabana atmayınız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bundan sonra yeni nazil olan Fussilet suresinin başından Hamim diyerek okumaya başladı. on birinci ayete gelince okumayı bitirdi. Ebu Süfyan, bitirdin mi dedi. Evet bitirdim, söz sizin buyurdu. Eşekten inip bundan sonrasına yürüyerek devam etti. Verilecek cevabı bekliyordu. İlk cevap Ebu Süfyan'ın karısı Hind'den geldi. Bunca ikaz ve irşattan sonra Hind nasıl karşılık verdi biliyor musunuz? Bakın ne dedi.
Bu sihirbaz için mi indirdin oğlunu bineğinden? Hind'in bu sözü Ebu Süfyan'da tepki meydana getirdi. Ama yine de aynı sertlikle karşılık vermedi. Sadece şöyle ikazda bulundu. Hayır Hind, o sihirbaz değildir. Yalancı hiç değildir. Sen yanılıyorsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bundan sonra daha fazla ilerlemedi. Geri döndü. Onları kendi hallerine bıraktı. Zira tebliğini yapmış, ikazını ifade etmiş, bundan sonrasını Cenab-ı Hakk'ın hikmet ve iradesine bırakmıştı. Bu sözler büsbütün boşuna da gitmiş sayılmazdı. Zira ikaz ve irşatlar çekirdekler gibidirler. Toprağa bir düşsün, gerisi kolay. Günün birinde bu çekirdek müsait havaya tevafuk ederse kabuğunu çatlatır. İçinden yeşil bir fidan ayaklanmaya başlayabilir. Nitekim öyle de oldu. İslam'ın ilk günlerinde atılan bu irşat çekirdeği nihayet Mekke'nin fethi sırasında kabuğunu çatlatmış, önce Ebu Süfyan sonra da karısı Hind İslam'la müşerref olmuştur. Demek insanların içindeki vesveseleri yenmeleri kolay olmuyor. Kimileri hemen şeytanı yenip vesveseyi mağlup ediyorlarsa da kimileri de seneler sonra buna muvaffak oluyor. Geç de olsa yine de Hakk'a rücu edebiliyor. Yeter ki bizler vazifemizi tahrik etmeden yapalım. İkaz ve irşadımızı vazife-i ilahiyeye karışmadan icra edelim. Günün birinde bu tebliğ çekirdeği kabuğunu çatlatacak, fidanını yükseltecektir.